Öncelikle şunu sormak lazım bu kararı veren iktidar yetkililerine. Neden daha önce tek sefer belirleniyordu ve iki sefer olma ihtiyacı hissetti? Acaba işçinin daha çok para kazanma niyetinden dolayı mı ya da işçiye daha çok para verelim anlayışından dolayı mı ücret verelim? Yoksa ekonominin kötü yönetilmesinden dolayı bir zorunluluk muydu? Eğer bugün enflasyon 3 rakamlı hanelere yaklaştıysa, alım gücü her geçen gün eriyorsa, emeğinin karşılığında insanca bir yaşam sürdüremiyorsa emekçi, elbette ki iki kez asgari ücret zammı yapmanız bir tercih değil, bir zorunluluktur. Ayrıca şunu da ifade edeyim, bu bir zam değildir. Enflasyon karşısında eriyen ücretlinin aldığı maaşın bir anlamda o enflasyon farkını kapatma bedelidir. Dolayısıyla da bunu verenlerin, yani enflasyon farkı nedeniyle asgari ücrette güncelleme yapanlar bunu bir lütuf olarak sunmasınlar. Zaten işçiler, emekçiler açlık seviyesinin neredeyse altında bir gelir elde ediyorlar. Bu nedenle de bu ülkeyi yönetenler hala alınan bu parayla kira mı ödeyecek, sağlıklı bir yaşam mı sürecek, çocuklarına harçlık mı verecek, bunun farkında değiller. İşin en acısı da bu farkın her geçen gün azalıyor olması. Siyaset bir tercih meselesi. Her fırsatta söylediğimiz bir şey var. Türkiye çok zengin bir ülke. Siz eğer bu ülkenin zenginliğini eşit, adil bir şekilde bölüştürmek isterseniz zaten bu zenginlikten herkes payını alır ve herkesin insan onuruna yakışır bir gelir elde etmesini sağlarsınız. Bakın bugün Türkiye'de çalışan, özel sektörde çalışan asgari ücretlilerin, çalışanların %40'ı asgari ücret ve çok yakın ücret alan, %91'i asgari ücret ve iki katının daha altında ücret alıyor. Dolayısıyla bu kadar asgari ücretli sayısının arttığı, mavi yakalı beyaz yakalı ayrımının kalmadığı, herkesin asgari ücretin seviyesine yaklaştığı bir ücret sisteminde elbette ki vatandaşın halinden memnun olabilmesi mümkün değil. Ama ülkeyi yönetenler bunu bile isteye yapıyorlar. Çünkü istiyorlar ki %99 %1 için çalışsın. Türkiye'nin zenginliğinden o %1 en yüksek payı alsın. %99 da hayatını bir şekilde idame etmeye çalışsın. Tabii ki bu kabul edilebilir değil. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu bu zenginlikten herkesin adil, eşit bir şekilde payını alması için her fırsatta bunu dile getirmeye devam edeceğiz. İlerleyen günlerde bir açıklama yapacağız. 11 Aralık'ta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ilk toplantısı. Öncesinde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir bakış açısını nedir, onun bir çalışmasını yapıyoruz. Ancak biz asgari ücretin bir rakamdan ibaret olmadığını çok net bir şekilde ifade edeceğiz bu açıklamamızda. Çünkü ister 17.500 lira olsun asgari ücret, ister 21.500 lira olsun, hiçbir anlamı yok. Bu sadece enflasyon karşısında bir ay mı yoksa 3 ay mı Eriyecek, onun birer göstergesi olacak. Oysa biz istiyoruz ki asgari ücretli sayısının azaltılacağı, bu ülkenin zenginliğinden herkesin eşit payını alacağı, sendikalaşma haklarının sağlanacağı, İLO ile birlikte asgari ücretlilerin tüm kesiminin kendi hakları konusunda söz sahibi olabileceği, uluslararası sözleşmelerin de içerisine katılacağı birçok başlık ortaya koyacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakış açısını koyacağız ve iktidarı da bu anlamda bu başlıklara her seferinde dile getirerek yaşanabilir, insan onuruna yakışır bir asgari ücret belirlemesinin yapılmasını sağlayacağız. Ama şunu da ifade edeyim, tabii ki içinde bulunduğumuz bu yaşanan sıkıntının, sorunun, Türk lirasının her geçen gün değer kaybediyor oluşu, asgari ücretin işte bir zamla açlık sınırının üzerine çekiliyor, sonra bir zamla bir daha üzerine çekiliyor. Yani bir kedi fare oyununa dönüşmesinden ziyade bir yönetimsel sorun olduğunu, Türkiye'nin iyi yönetilemediğini ve ekonominin bu iyi yönetilememesinin bedelini de emekçilerin haklarının karşılığını alamamayla ödemesini nasıl önüne geçeceğiz, bunu anlatacağız. Biliyorsunuz depremle birlikte eczanelerden ilaç alan hastaların katılım paylarının geçici bir süreliğine alınmaması yönünde bir karar çıkartmıştı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Şimdi 30 Kasım itibariyle artık bu ücretlerin alınacağı ifade edildi. Oysa hala deprem bölgesindeki mağduriyetler, zorlu yaşam koşulları devam ediyorken insanlar hala yakınlarını kaybetmenin, tüm mal varlıklarını, tüm geçmişlerini kaybetmenin stresini, sıkıntısını henüz üzerlerinden atamıyor iken orada yaşayan vatandaşların ödeyeceği 3-5 kuruş katılım payını eğer Sosyal Güvenlik Kurumu kaldıysa vah bu ülkenin haline. Biz sadece Türk Eczacıları Birliği'nin talebini ve bizlerin talebi olan 6 ay daha uzatma talebini yeniden Çalışma Bakanı'na hatırlattık. Eğer bu ülkenin kaynakları o 4-5 ildeki katılım paylarını ödeyecek vatandaşların ödeyeceği 3-5 kuruşa muhtaç hale geldiyse Türkiye'nin çok daha başka sorunları var demektir. O nedenle de buradan tekrar sizin aracılığınıza Çalışma Bakanı'na seslenelim. Orada yaşayan insanların hala acıları taze, hala mağduriyetleri devam ediyor, elektrik kesintileri devam ediyor, normal hayatlarına dönemediler, hala başlarını sokacak bir evleri yok. Bu nedenle de en az 6 ay olmak üzere o vatandaşlarımızdan alınacak olan katılım paylarını alınmaması yönünde bir kararı tekrar gözden geçirmelerini ifade etmiş olalım.